Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün CİTYCOCO Greaser modelini, elektrikli bisikleti kutudan çıkartacağız. Kurulumunu yapıp biraz tanıtacağız. Hemen videoya geçelim. Kırmızıymış. Evet arkadaşlar, kutu açılışında bisikletimiz, önce içindeki kan malzemelere bakalım. Bir adet bisiklet ve içinde şöyle bir havadanlığı var. Bunun içinde ne var? Pedalı ve şarj aleti. Bunun içinde de şarj aleti var. Evet, bedava şarj aleti bisikletle beraber. Arkadaşlar bisiklete maket bıçağıyla şu şekilde yavaş yavaş açarsanız, çünkü altında çizilecek yerler de vardır. Dikkatli bir şekilde önce bisikletimizi bu cendereden bir kurtaralım.
Evet, kutu açılımımıza devam ediyoruz.
Oo. <laughs>
Cidden motor bisiklet. Arkadaşlar şimdi şöyle şekilde burada bir detayla şu detay detaylarından hemen. Oh oh oh. Ben buraya oturmaya kıyamam ya.
Bu bisikleti, bu makineyi temin etmek için bu adama da ulaşabilirsiniz.
Şimdi bisikletin pedallarını takıp park ayarı biraz göstereceğiz. Bisikletin park ayarlarına baktıktan sonra bisikleti tanıtacağız.
Yani ilk geldiğinizde elinize, evet, elinize ilk geldiğinde bunları yapmanız lazım.
Daha yakından ince.
Zaten sitede pedallar sökülmüş bir şekilde gelecek. Kendiniz yapamıyorsanız da gerekli yardımı alın.
Evet arkadaşlar, kutu açılımını yaptık. Şimdi bisikleti tanıtım bölümüne geçtik. Tanıtım bölümümüzde şimdi bu bisiklet yirmi altı jant, iki yüz elli watt bir bisiklet, elektrikli. Öncelikle elcik ve seleden başlayalım. Özel el yapımı elcik ve selesi var üzerinde arkadaşlar. Arka taraf yaylı. Hidrolik bir frenleri var üzerinde ve yirmi altı jant bir bisiklet bu. Rengi, tasarımı gayet hoş bir şekilde. Çok güçlü bir aydınlatması var ön tarafında. Vites sistemi Shimano. Shimano'nun altusunu kullanmış arka tarafta. Yine arka dişlisi Shimano.
Her ekipmanda en iyisini mi kullanmış sence?
Her şu anda Shimano Türkiye standartlarında en iyisi.
Shimano en iyisi mi? Kaçınılmamış değil mi paradan?
Yok yok, kaçınılmamış.
Her şeyin en iyisi.
Her şeyin kalitelisi. Lastikler siyah beyaz yanaklı, ayrı bir hava katmış ve bu ön tarafındaki bu muhafaza yerinde arka tarafında bir tane yine deriden bir görsel katmış.
Yani ince ince bir detayı var burada deri.
Aynen öyle.
Peki bu derinin rengini falan biz istersek değiştirebiliyor muyuz?
Görsel katmış.
Kendimiz özel bir şeyler tasarlattırabiliyor muyuz?
Yok. Genelde Citycoco'nun sayfasında gördüğümüz renkler. Citycoco sayfasında yayınlar. Yayınladığı zaman hangi renkler varsa üzerinde onlar gelir.
Bir de şey soracağım. Bu elektrik içindeki hangi marka? Mesela elektrikli bisikletlerde Alba'yı biliyoruz. Daha çok tanıdığımız.
Hı hı.
Hani o tarz bir elektrikli sistem mi var?
Bu, bu, bu yine aynı lityum pil var üzerinde.
Hı hı.
Samsung'un pilini kullanmış. on üç amper saat pil var üzerinde arkadaşlar. Ee, yok, Sam, Samsung'un pili var.
Çin malı değil. Samsung gayet iyi.
Artı on üç amper bizlere Türkiye şartlarında kırk ila elli kilometre yol sağlar. Tabi bunların eğimi var, inişi var, çıkışı var.
Gayet iyi.
Kilometreler düşüyor, çıkıyor. on üç amper olmasının orada faydasını görebiliyoruz. Daha sonradan üzerinde iki tane bir anahtar var arkadaşlar.
Çok güzel de bir detay vermişler oraya.
Anahtarıyla <laughs> Aynen, kask, kasktan anahtarlığı var.
<laughs>
Anahtarıyla pilini çıkartabiliyoruz. Pilini ise bu kapaklar açılıyor. Kapakların iç tarafından anahtarıyla alıyoruz pilini. Genelde dışarıdan şarj ediliyor. Renk konusunda bunun kırmızısı var, yeşili var, beyazı var, siyahı var. Renk opsiyonları da yine şeyinde var. Citycoco'nun sitesinde var.
Peki güzelliklerinden bahsettik. Olumsuz yanları sence ne bu
Yani olumsuz yanları, herhangi bir arabaya sığmaz bu.
Aynen. <laughs> Öyle de bir şey var.
Arabaya atayım, tatil, tatil yerine götüreyim, orada biraz gezeyim olmaz. Arabanız büyükse anca o zaman koyabilirsiniz.
Aslında bu sahil kasabalarında daha iyi gider.
Ee, daha daha tarz, daha güzel.
Böyle görünüş olsun.
Yani bir, bir nevi motosiklet. Ee, aslında vergisiz, algısız bir motosiklet.
Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs> Bir sefer veriyorsun, ondan sonra uzun soluklu biniyorsun.
Bir de şey diyeceğim, biz videoya başlamadan önce iki yüz elli watt bu bildiğin gibi.
Tamam.
Yani daha yüksek olabilir mi diye düşündük. bin watt olsa mesela. Ay, bildiğin motor olur.
Bunu Bunu firmadan talep edemiyoruz ama kendimiz üzerinde bir update yapabiliyoruz.
Değiştirebilir. Hı hı.
Buna arka tarafa bin watt takılabilir, bin beş yüz watt takılabilir, beş yüz watt takılabilir.
Evet.
Tamamen size kalmış.
Yani sen bu işlemi yapıyor musun? Yükseltme işlemini.
Ya illa ki yükseltme işlemlerini yapıyoruz biz. Dışarıdan bulduğumuz motorlarla buna montajını yapabiliyoruz.
Yani isterseniz Ahmet abiye de ulaşabilirsiniz. Bunun motorunu size az geldi diyelim. Yani hız sınırı da var değil mi bunda? yirmi beş.
Bunda yirmi beş kilometre hızla sınırlandırılmış abi.
Ha, mesela bazıları yüksek olmasını isteyebilir. O konuda sana gelip ulaşabilirler.
Aynen öyle.
Yapabiliriz.
yirmi beş kilometrede sınırlandırılmış. Daha yükseğe çıktığı zaman motor kendini kesiyor. Artı bunda bir gaz kolu taktırdık biz buna. Tam şu sol elinin altında bir gaz mandalı var. Opsiyon olarak üzerinde bir tane zil gelmiş.
Hı.
Yine çamurluklar da çok şık duruyor. O da opsiyoneldir.
Ya bir de biz şunu da tartıştık. Acaba hani gaz kolu şurada olsaydı hissiyatı güzel olurdu diye düşündük ama öyle yapmamışlar.
Yani öyle yapılmamış. Buna bir gaz mandalı takılmış. İlla ki bir şey de takılabilir ona. Gaz kolu diğer, diğer markalardan alınıp kablolarını kesip biçip bir şekilde yapılabilir.
Olabilir. Ama garanti mevzusu ne olur?
Yani garantiden çıkabiliyor. yedi vitesli L C D bir ekrana sahip bu. Ekranı açtığımızda bizi çok güzel bir görüntü karşılıyor.
Aynen.
<laughs> Yine seviyeleri var.
<laughs>
bir, iki, üç, dört, beş diye. Yani genel, genel durum bu.
Güzel. Evet.
Ee, firma olarak da şimdi bir ürünü aldınız, bunun satış sonrası yani yedek parçalar da olabiliyor. Yani kullanıcı hatası olup ya da tabii servisi kullanıcı hatası olup ya da kullanıcı hatası olmayan bir durumlarda, garantilik bir durumunda bizim bunun beynine ulaşmamız lazım, bunun piline ulaşmamız, motoruna ulaşmamız lazım, ekranına ulaşmamız lazım, pedal asistanına ulaşmamız lazım.
Hı hı. Servis mesela. Evet.
Yani bunlar, bunlara ulaşamadık sonra bu bisiklet bence bir bisiklet değil, bir kere alınmış, herhangi tamir olmayan, herhangi bir süre sonra herhangi bir sorun olduğunda işin içinde çıkılmaz bir hal alabiliyor.
Aynen. Tamiri olmayan.
Şimdi CİTYCOCO bünyesinde bunun yedek parçasını falan bulunduruyor. Önemli olan firma abi. Şimdi firma yedek parçasını bulundurduğu zaman en azından herhangi bir sıkıntıda o bisiklet tekrardan hayata dönebiliyor. Yani pedallanabiliyor. Firmanın en iyi yanı da odur.
Güzel. Bizim diyeceklerimiz bu kadar herhalde. Daha üzerine katabileceğimiz, hani sizin yorumlarınız olur.
Aynen.
Merak ettiğiniz bir şeyler olur. Yorumlardan ulaşabilirsiniz.
Yani bir şeyini söylemedik, ağırlığını söylemedik biz bunun.
Ha, evet, otuz sekiz kiloydu değil mi?
Bunun net ağırlığı otuz sekiz kilo. Biraz ağır.
Ağır.
İşte avantaj dezavantajdan da konuşak dediğimiz zaman ağırlığını da katmamız lazımdı.
Evet.
Öyle asansör olmayan bir binaya beş, beşinci kata, üçüncü kata, onuncu kata çıkartması biraz daha zor olabilir. Genelde bunu alanlarda zaten cafe racer tarzı kafesine koyuyor.
Aynen.
İşte işletmesi varsa oraya koyuyor.
Benim diyeceğim, ekleyeceğim bir şey kalmadı. Senin de yoksa.
Ya bizlerin de diyeceği bir şey kalmadı. Genelde bütün özelliklerini anlattık.
Şöyle bir şey de ekleyebiliriz. Hani bundan sonra Citycoco'daki herhangi bir ürünü ya da başka R K S olur. Bu tarz ürünlerde istediği modeli hani abi şunu da çeker misin dedikleri zaman elimize ulaşırsa çekelim. Herkes yararlansın. Akıllarında bir soru kalmasın.
Tabii biz zaten elimize gelen ürünlerin kutu açılımı ve özelliğini anlatmaya çalışacağız.
Aha. Bundan sonra yani biz çoğu markanın tanıtımını yapmayı planlıyoruz. O zaman videoyu sonlandıralım. <laughs>
Sonlandıralım. Arkadaşlar bisiklet hakkında konuşacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.